Peki tabii geçmiş yaşam terapisi çok enteresan bir konu. Benim de her zaman ilgimi çekmiştir. Sana danışanlarınla aranda tabii ki özel bir ilişki var. Fakat çok ilginç gelen ve paylaşmanın bir sakıncası olmayan bir anın var mı? Bir yaşanmışlığın var mı bu konuda?
Kendimden örnek vereyim, başkasının özeline girmemek adına. Geçmiş yaşam regresyon terapisi bir kere sonrasında bütün okuduğum, araştırdığım noktalardan da baktığım zaman kendi hocam Dr. Brian Weiss'ın da söylediği gibi geçmiş yaşam mı, paralel zamanlar mı? Yani Einstein'ın kuramına da çok gönderme yapan bir durum aslında bu. Dolayısıyla hücresel hafızanın tekrar ettiği durumları, yaşadıklarımızı biriktiriyoruz.
Hı hı.
Yaşadığımız travmaları veya yaşadığımız duyguları iyisiyle veya kötüsüyle hani ayırt etmek mümkün değil. Duygu çünkü çok geçici bir şey biliyorsun.
Hı hı.
Emotion yani sürekli hareket halinde. Bu duyguları yerleştirdiğimiz hücrelerin biriktirdiklerini tekrar tekrar yaşamak üzerine kurulu bir kuram. Geçmiş yaşam regresyon terapisi kuramı. Bu nasıl bir şey? Recall Healing terapistiyim ben aynı zamanda. Bu da hatırlamakla ilgili. Yani bir sürü yöntem aslında birbirini tamamlıyor.
Hmm.
Puzzle gibi.
Hı hı.
Beni hayran bırakan bu konularla ilgili en önemli olay da bu. Bir puzzle'ın parçaları bir araya geliyor ve bir yerlerde bıraktığımız duygularımız, parçalarımız, anlarımız, anılarımız bize geri döndüğü zaman, geri bunları topladığımız zaman kendimizi daha bütün, daha tam ve daha tatmin hissediyoruz.
Hmm.